Fakat ca'u ifadesi var ya bu ayetin sonunda. Acaba dedim bu ifade henüz Allahu Teala onların bu iddialarını bitirmeden niye arada hemen cevap versin ki? Çünkü onların iddiaları devam ediyor. Öbür ayette, beşinci ayette ve kalu diye devam ediyor. İddianın arasına cevabı sıkıştırmak acaba bir Kur'an metodu mudur, üslubu mudur? Yoksa bu başka bir türlü anlaşılabilir mi diye çok e, düşündüm. Bir tefsirde gördüm. E, diyor ki bu fakat ca'u zulmen ve zura ifadesi Allah'ın Mekkeli müşriklere söylediği bir ifade olmak zorunda değildir diyor. Ya bu ifade de Mekkeli müşriklerin Hazreti Peygamber'e vahiy noktasında yardım ettiğini iddia ettikleri adamlar için söyledikleri sözdür. Çok uzun bir cümle söyledim ya. Ben bile cümlenin başını unuttum ya. Ha tökezledim, ha tökezliyorum diye ama cümleyi bitirdim Allah'a şükür. Yani fakat ca'u zulmen ve zura. Şimdi Mekke müşrikleri kendilerini haklı görüyorlar ya. Güya Hazreti Peygamber yalancı ya. Ona yardım edenler de hani yalancının yardımcıları. Öyleyse diyor ki Mekkeli müşrikler, onlara yardım eden o kavim zulüm ve yalan işinde ona katkıda bulunuyorlar. Yani onlar bu yaptıkları yardımı zulüm aracı yapmışlardır. Yalana katkıda bulunmuşlardır. Onlar bu yardımı yaparken zulüm işlediler, yalan konuştular diye bu ifadeyi kavmin özelliğini anlatıyor.
O kavm, kavmin özelliğini anlatıyor. Cevap değil.
Ve emin olun çok acayip bir şekilde memnun oldum bu bilgiyi tefsirde görmekten.